Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan, bu güzel birlikte yepyeni bir videola karşınızdayım. Uzun zaman oldu, müsait değildim. Hem de benim bir ses sıkıntım vardı, onu çözdüm bir videoluk. Yanımda da kuzenim var.
Lan.
Ben videoya geçiyorum.
Bacak bana sıçarım bacağına.
Aramanın sonuçlarından bazıları şöyle.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Öyle arkadaşlar.
Hangi karakterle oynayayım?
Evet, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki en büyük sapıklıklara bakacağız.
Sussana Mehmet. Arkadaşlar sizle birlikte mister P oynayacağım.
Bu, bunu kuzenime gösterdim. Vallahi.
Video kaydında mısın?
Evet.
Sen atamayacaksın ki videoyu.
Atacağım.
Arkadaşlar Allah belanı versin, ben kesiyorum arkadaşlar.
Evet, Amber'ın eteğinin altını koyuyor. Amber'ın altındaki eteği.
Arkadaşlar yanlış oyun moduna girmiştim. Beleşten kupa aldım. Güzel oldu bu benim için. Şimdi tekrardan geçiyoruz videomuza. Bugün en az iki video çekeceğim. En az, çünkü bayağıdır video gelmiyor. Hem de kuzenimdeyim.
Bitiyor.
Çekeceğim. Öyle. Sesinizi son ses açmayı unutmayın. Allah belanı versin diyoruz bu Rico'ya. Bütün Rico'lar şerefsizdir.
Adamlar ne yapıyorsunuz adamlar?
Bitir sıçarım.
Konuşma, başlıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tane şerefsiz Rico, Rico yüzünden. Aslında ben misafirlikteydim. Kulaklık buldum. Video çekeyim dedim. Allah bütün kafirlerin belasını vermiş zaten.
Evet, senden geliyoruz. Bugün sizlerle beraber yirmi kupa hesabımda kasacağız.
Arkadaşlar. <clears throat>
Bir tane de o ne?
Kupa kasacağız.
O ne?
Eğleneceğiz.
Bugün sizlerle beraber en crazy challenge var.
Oğlum sussana sen ya. Ya Allah belanı ya. Sana bakacaklar. Aa! Yapmasana, sana bakıyorum. Sen çekme, ben bitince çek.
Bekle, şu video bitmesi gerek.
Arkadaşlar. <clears throat>
Allah belanı versin diye söylüyor arkadaş. Diğer.
Geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve en önemlisi paylaşmayı unutmayın. Bunun gibi şerefsiz kodlar yüzünden biz video çekemiyoruz. Biz oyun oynayamıyoruz. Allah belanı versin senin. Artık ben arkadaşlar bu son videom. YouTube'u bırakacağım.
Lan iki tane video çekeceğim diye günde.
Doya doya eğlenin benim videolarımda. Size iyi günümüz de olmadı, kötü günümüz de olmadı. Al, şaka yaptım arkadaşlar. Ben bu YouTube kanalını anca para için satarım.
Para da yok ki. <laughs>
Para olmadığı için de satarım işte.
Yağmur ve rüzgarlarını elimi kırmış. Allah belanı versin, onuncu oldum, onuncu. Arkadaşlar şu anda en az yirmi kupa kaybım var. Büyük bir sıkıntı.
Evet arkadaşlar. Bugün sıçtık.
<clears throat> Kuzenimi davet edeceğim bir dahaki videoda.
Yani.
Yani birazdan olacak videoda.
Caz yapmadan sıçarım bacağına. Sik. Sen lan bir bir vurma vurma. Baba. Vurma. Adam tek yiyor.
Bir dahaki videomda yirmi bin kupalık kuzenim davet olacak. Tabii kendisi de isterse.
Tabii istiyorum lan.
Tabii ki de isteyecek.
Ben milletin videosunu bozmaktan neler isterim. altı yüz kupa surge yaptık bu videoda. Evet. Bugün de diğer karakterimize Spike olsun. Kupamızı kasalım.
Yağmur ve rüzgarlarını ultimi boşa atarım ben. Ben bir, ben bir, ben bir çok yakışıklıyım. Ben bir, ben bir çok
Tamam tamam inandım inandım inandım.
dalal. <clears throat> Video kaydımız dört dakika. Bu video on.
Yaz yapma sıçarım.
Yazsana Mehmet. Döveceğim bak seni şimdi. Devam ediyoruz. Kuzenimden birazcık akli dengesi yerinde şaka yapıyorum. Yani birazcık sessiz olmasını istedim ondan sadece.
İsteme lan.
Ses bak küfür ettirecek şimdi.
<laughs> Et lan hadi. Et lan video kaydının içine.
Arkadaşlar, Gale'la dünyanın en iyi Gale'ıyla oynayacağız şimdi. Tabii ki de şaka yapıyorum. Gale bir pro, Gale pro değilim. Ama Özgür Cellat'ın kızıyım. Şaka yapıyorum. Cellat'ın anasını.
Arkadaşlar.
İnternet nasıl amına izliyoruz?
Seko şeyi bir dahaki videonda şeyi izletelim.
Hı.
Hani twerk atan Leon vardı ya. <laughs> Onu izlesek mi?
Atat. Yok. Yağmur ve rüzgar.
Ananı ya. Tek yedim adamla.
Abi türlü
Oğlum ben nasıl bir
Romanke Roma. Arkadaşlar internet sıkıntımdan dolayı kusura bakmayın. Bu video unutmayın, yayında olacak. Yayında olmasaydı Allah bel. Yağmur ve rüzgarlarını. <laughs> Ya taşak geçtim adamlarla.
Evet biz Y B C izleyicileri.
Y B C, Y B C, ananı sikeyim Y B C. Y B C izleyen veletler. Size söylüyorum, beni izleyin, beni. Y B C izlenecek YouTuber değil. Clickbait'ten clickbait kasan bir YouTuber. Allah izleyenlerin de B Y B C'nin de belasını versin. Yaz bunu chat. Yaz bunu chat.
Canlı yayın.
Oh.
Allah belanızı versin mi? Fenerbahçeliler like atsın desem kaç like gelir ha? He? Fenerbahçeliler like atsın desem kaç like gelir ha? Ama ben bu çocuk Bursalı. İstanbullu olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk ama Bursalı. Siz bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Çünkü bu çocuk, çocuk Türk çocuğu, Türk. beş kupa yedim amına koyayım.
Anasını. Lan senin ben haykırım ananına.
beş kupa yedim, beş, beş. İşte son maçımız.
Lan sen nasıl oyuncusun lan? Sen nasıl Leon?
Son maçımız. Mehmet konuşma.
Vallahi sinirlerim bozuldu ya.
Bak sen kendime düzenek yaptım. Mikrofon direktman buraya geliyor. Arkadaşlar devam et. Arkadaşlar ben de yakın bir zaman içinde kulak sussana lan.
Evet arkadaşlar. Sana yirmi bir kupalık kuzenine caz yapan çocuk.
Sus lan. Adamlığa bak o iş. Sus bak Mehmet'im. Arkadaşlar ben de yakın zaman içinde bunun gibi bir kulaklık alacağım. Bunu merak etmeyin. O zaman düzenli olarak video gelecek, merak etmeyin.
Ben sana alacağım.
Her gün video atacağım. Boş vakit bulduğumda.
Boş ver.
Arkadaşlar <clears throat> bu çocuk Bursalı. Amerikalı olsaydı beğenirdiniz ama. Bu arada beleşten yük alıyor merkezin. iki üç tane yük.
Ben ne yapıyorum lan?
O üç kapışsın. Beni alamayacaklar zaten hiç.
Lan. Ananı. Ananı.
Arkadaşlar bu maçı da birinci olarak tamamlıyoruz. Ama tamamlamamayı bu var. Şerefsiz köpek. Nereye oğlum? Git lan buradan. Abdülhamid'i savundun. Sen Abdülhamid'i savundun, Abdülhamid'i.
Niye savun?
Ay. Abdülhamid'i savundun.
Evet arkadaşlar, birazdan savaş top maçlarına ve tek hesaplaşma maçlarına geçeceğiz.
Abdülhamid'i savundun, Abdülhamid'i.
Abdülhamid'inle. Tamam mı?
Arkadaşlar şu anda mikrofonu şeye yasladım. Neydi onun ismi? Mikrofona. Kulaklığa yasladım. Yani çok rahat geliyordur size sesim.
Oba birincilik.
Gelmiyorsa Fenerbahçeli olun. Çünkü ben bir Bursalıyım. Bursalılar Fenerlilerden nefret eder. Ama ben bir Bursacılıyım. Ben bir İstanbulluyum.
üç maçta güreş, futbol, savaş topunu açacağız.
Ulan git.
Lan karşıda koronavirüs var.
beş yüz kupa. beş yüz on altı canlı adam kestim arkadaşlar. on altı, on altı canı kalmıştı. Bursa'ya selamlarımı yolluyoruz. Ben de iyice milliyetçi oldum videoda.
Hoca, okulda siyaset konuşmak yasaktır. Arka sıra. Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savunmadı, savun. Yağmur ve rüzgarlarını kı.
O golü atamasaydım var ya ben.
Abdülhamid'i savundu, savunmadım. Çıkar göster.
Çıkar göster.
Arkadaşlar unutmayın. Ben bu kanal için her şeyi yaptım.
Arkadaşlar.
Ceza yedim, telif yedim Y B C'den.
Yabacadan ne?
Telif yedim lan. İsmini verdim diye bir tane videoda.
Ben ismi biliniyor zaten senin.
Hayır. Ya ben yedim. Ben yedim, ben bu. Telif attı arkadaşlar. Onun bir şeyini yaptım. Şarkısını kullandım arka plan gibi. Şarkısının sözünü söyledim. Telif yedik. Hayırlı uğurlu olsun bu kanalda burada. Şu gerizekalı Colette yüzünden iki maçtır iki birincilik alıyoruz. Yani kolay maç. Burada da videoyu bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bakayım kutu açacaksak bitirmeyelim. Yok, atmayacağız. Burada da videoyu bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bye.